Geçen gün arkadaşımla oturmuş Google Maps'ten İstanbul civarındaki adalara bakarak gezi planı yapıyorduk. Tam Yassıada'ya bakarak Adnan Menderes'in neden idam edildiği üzerine konuşurken şimdiki ismi Sivri Ada olan Hayırsız Ada isminde bir ada gördük ve doğal olarak isminin nereden geldiğini merak ettik. Şimdi kanalımıza abone olmanız için kısa bir ara verdikten sonra videoya geçiyoruz. Karameşe'nin önüne hoş geldiniz. Konumuzla ilgisi olmasa da öncelikli olarak adanın tarihi hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu ada Bizans ve Osmanlı döneminde bazı yapılar için taş nakledilmek üzere kullanılmıştır. Haydarpaşa Rıhtımı ve Haydarpaşa Limanı'ndaki mendirekler de bu adadan getirilen taşlarla yapılmıştır. Avrupa'daki devletlerin köpekleri toplayarak köpeksiz sokaklar oluşturmalarını örnek alan 2. Mahmut hükümeti aynı uygulamanın İstanbul'da da faaliyete geçmesine karar verir. İstanbul'da gece saatlerinde gezen bir İngiliz vatandaşının sokak köpekleri tarafından saldırıya uğraması sonucunda İngiltere hükümetinden gelen ultimatumdan sonra ani bir kararla kentteki bütün köpeklerin Sivriada'ya sürgün edilmesi kararı alınır. Bu emrin üstüne birkaç gün boyunca şehir tamamen köpeksiz kalır. Ama İstanbullulardan normalde hiç yapmayacakları şekilde hükümete hayvanlara eziyet etmek uğursuzluk getirir, başımıza iş açılır, köpekleri orada bırakmayalım şeklinde tepkiler yağar. Bunun üzerine hayırsız adadaki sağ kalan köpekler yeniden teknelere koyulup İstanbul sokaklarına salınır. Ancak uğursuzluk yine de gelir. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın oğlu İbrahim Paşa'nın ordusu Kahire'den kalkıp Kütahya'ya kadar girer ve Mısır askerleri Bursa'ya kadar ilerler. Sultan Abdülaziz döneminde tekrardan sokak köpeklerinin toplanarak Sivriada'ya sürülmesine karar verilir ve köpekler adaya gönderilir. Hemen ardından İstanbul halkını haklı çıkaracak bir olay daha yaşanır. Şehirde büyük bir yangın çıkar, halk bunu köpeklerin laneti olarak değerlendirerek hükümete tepki göstermeye başlar. Bunun üzerine padişah kanunu geri çekerek köpeklerin tekrardan şehre dönmesini sağlar. Aradan seneler geçer. Takvim 1910'u gösterir ve köpek meselesini çözmeye bu defada İstanbul Şehremini Belediye Başkanı Suphi Bey soyunur. Haziran başında İstanbul'daki bütün köpeklerin yeniden Hayırsız Adaya yollanmasını emreder, iktidardaki İttihatçılardan da destek alır ve birkaç gün içinde 80 bin civarında köpek yeniden mecburi bir ada yolculuğuna çıkarılır. Anlatımımızın konusu olan Hayırsız Ada sadece kayalardan oluşan bir adadır. Dikili tek bir ağaç bile yoktur. 80 bin köpeğin feryadı ise söylentiye göre geceleri İstanbul'dan bile işitilir. Ancak sesler birkaç gün sonra kesilir. Zira yaşayabilmek için birbirlerini yiyen köpeklerden artık bir teki bile hayatta değildir. Ama bu olaydan ötürü beklenen uğursuzluk da gecikmez. Balkan Savaşı patlar. Halk başlarına gelmiş olan bu felaketi adaya sürülen köpeklerin ahına bağlayarak adayı Hayırsız Ada olarak isimlendirmeye başlar. Bu olayların tek şahidi İstanbul halkı değildir elbette. Adadaki köpeklerin durumunu bizzat gözlemlemek isteyen Fransız bir gazeteci aynen şunları yazar.
Dayanılmaz derecede sıcak vardı.
Etkisinden kurtulmak için kabineme çekildim. Vapur durmuştu. Biraz kestirmiştim. Hemen kalktım. Aceleyle merdivenleri çıkarak güverteye kendimi attım. Kümek kümek köpek cesetleri ve etrafa yayılan çok fena bir koku vardı. Kaptan köprüsünde toplanmış olan arkadaşlarımın yanına çıktım. Hepsi mendilleriyle burunlarını tıkamışlardı. Koku o derece dayanılmaz bir hal almıştı ki ikinci kaptan emir verdi. Kamaraların kapılarını, pencerelerini kapadılar. Vapurun diğer kısımları da kapatıldı. Bir mil uzakta ağaçtan, bitkiden oluşmuş yalçın bir kayadan ibaret olan ada gözüküyordu. Güneşin parlak ışınları görme kabiliyetimizi azaltmış olduğundan üzerinde bulunan hayvanları önce fark etmemiştim. Zannediyordum ki bu ada üzerinde taşlar hareketli, büyük bir kütle halinde çalkalanıyor, kaynaşıyor. Bu yanlış görüşü güneşin etkisi yapıyor diye düşünmüştüm. Yalçın kayanın üstünde köpekler karınca gibi kaynıyor, bir kısmı kıyıya yayılmış, güneşin yakıcı sıcağından kurtulmak için ve biraz serinlemek için kendilerini suya atmışlar. Diğer bir kısmı tepelere tırmanmış, adeta tiyatrolardaki panoramaları andıran bir acıklı tablo vücuda getirmiş. Yaklaştıkça durum ve görünüşler daha da belirleniyor, dürbüne ihtiyaç duymaksızın gözlerimizle her şeyi, bu zavallı hayvanın çaresiz çırpınışlarını elemle görüyor ve izliyorduk. Köpeklerin en büyük kısmı sahili takip eden kayalık üzerinde toplanmıştı. Pek çokları güneş hararetinden kavrulmuş, serinlemek için var güçleriyle suda yüzüyorlar, son takatlerine kadar suda kalmak istiyorlar. Ötede beride görülen cesetlerin etrafında dolaşarak, çabalayarak bir parça et koparmaya çalışıyorlar. Karadaki diğer kısmı ufak bir gölge bulabilmek için taş kavuklarına sığınmak üzere delik deşik arıyorlar. Diğer bir kısmı ise adeta delirmiş gibi oraya buraya koşuyorlar. Sürekli kendi etraflarında dönüyorlar. Seslerini şimdi tam olarak duyuyorduk. İşittiğimiz bu feryatlar köpek havlaması değil, adeta insan feryadıydı. Kaptan geminin düdüğünü çaldırdı. Zavallı hayvanlar bir yardım sesi duymuş gibi heyecanlandılar. Bu sese hayvanların nasıl yalvarırcasına cevap verdiklerini size anlatamam. Bilmem göz önüne getirebiliyor musunuz? Feryat ve inilti saçan bir yalçın kaya. Bir yanardağ ki ateş yerine feryat, duman yerine cesetler saçıyor. Bu kızgın zemin üzerinde su, yiyecek için ağızları açık köpekler. Etrafında martıların uçuştuğu cesetler kısım kısım denizde lekeler oluşturuyor. Vapur hareket etti.
Zavallı köpekler yine bizleri son bir ümit ile takibe çalışarak çırpınıyorlar. Hiçbir şeyden habersiz geminin dalgaları onları büsbütün batırıyor, boğuyor, öldürüyordu. Ne karada ne denizde ölümden başka onlara el uzatan yoktu. Uzaktan bir römorkün adaya doğru geldiğini gördük. Arkasında iki mavna köpek dolu kafeslerle aynı adaya gidiyor. Hayırsız adanın aç sakinlerine İstanbul'dan taze köpek getiriyorlardı. Biz uzaklaştık. Marmara'nın yüzü üzerinde siyah bir nokta halinde kalan bu müthiş manzaralı adadan bakışlarımızı ayıramıyorduk.
Bu hadiseler Jean-Paul Sartre'ın bir eserine şöyle konu olur.
Daniel eski İstanbul köpeklerini düşündü. Hayvanları sokaklarda kovalar, yakalayıp kocaman sepetlere doldurur ve ıssız bir adaya bırakırlarmış. Köpekler orada birbirine saldırır, birbirlerini parçalar ve yermiş. Ulumalarını denizin rüzgarı ta gemicilerin kulaklarına kadar götürürmüş.
II. Mahmut'un, Sultan Abdülaziz'in ve nihayetinde Suphi Bey'in İstanbul'daki köpek sorunu karşısında aldıkları kökten çözüme yönelik olabildiğince verimli olan bu kararın acımasızca olduğu apaçık ortadadır. İstanbul 1910 yılında hem yoğun köpek nüfusunun yarattığı soruna hem de kilometrelerce öteden duyulan acı dolu ulumalara şahitlik etmiştir. Bugün ise bir dileğimiz var. İnsan olmakla sorunlara insana yakışır çözümler bulamamanın tezatı içinde olmadığımız günlere çoktan ulaşmış olmak. 2012 yılında adada hayatını kaybeden köpekleri anmak amacıyla Sivriada'ya anıt dikilmiştir. Bizans döneminde bu adanın sürgün adası olarak kullanıldığı bilinmektedir. Antik çağlarda ise inzivaya çekilmek isteyen keşişleri rağbet ettiği bir yer olarak tanınmaktadır. Adada 10. yüzyıldan beri bir manastır vardır. Bugün manastırdan geriye sadece birkaç kalıntı kalmıştır. İşte size Hayırsız Adanın hikayesi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilir veya videoyu eğer beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Şayet aklınıza araştırmamızı istediğiniz bir konu ya da hakkında video yapmamızı istediğiniz bir şey gelirse lütfen yazmaktan çekinmeyin. Teşekkürler.